iki bin yirmi iki Formula bir sezonu bu hafta sonu sekiz on Nisan'da gerçekleştirilecek olan Avustralya Grand Prix'si ile devam ediyor. Peki Avustralya Grand Prix seansları saat kaçta yapılacak ve hangi kanalda yayınlanacak? Oldukça heyecan verici ve mücadele dolu bir şekilde başlayan iki bin yirmi iki Formula bir sezonunda heyecan bir haftalık aranın ardından Avustralya'da devam edecek. iki bin yirmide pandeminin başında oldukça tartışmalı bir şekilde iptal edilen Avustralya Grand Prix, iki bin yirmi birde de takvimde yer alamamasının ardından bu sene yeniden Formula bir takvimine döndü. Avustralya Grand Prix'nin takvime dönüşüyle ilk iki yarışı akşam saatlerinde izlememizin ardından yıllar önceki alışkanlıklarımıza geri döneceğiz. Avustralya Grand Prix antrenman seanslarını, sıralamaları ve yarışı Türkiye saati ile erken saatlerde izleyeceğiz. Avustralya Grand Prix hafta sonunda heyecan Cuma günü gerçekleştirilecek birinci antrenman seansı ile başlayacak. Bu seans Türkiye saati ile altıda başlayacak ve bir saat sürecek. Bir saatlik seans T V'de canlı yayınlanmasa da S Sport Plus uygulaması üzerinden canlı yayınlanacak. İkinci antrenman seansı aynı gün dokuzda başlayacak ve yine S Sport Plus uygulaması üzerinden yayınlanacak. Cumartesi günkü üçüncü antrenman seansı altıda başlayacak ve bir saat sürecek. Sıralama turları da aynı gün Türkiye saati ile dokuzda yapılacak. Her iki seansı S Sport ikiden ve S Sport Plus'tan canlı seyredebilirsiniz. Pazar günkü büyük yarış ise sekizde başlayacak ve yarış yine S Sport ikiden ve S Sport Plus'tan canlı yayınlanacak. Ayrıca tüm seansları F bir T V üzerinden canlı şekilde seyredebilir, dereceleri anlık olarak takip edebilir ve seansları araçüstü kameralarıyla seyredebilirsiniz. Avustralya Grand Prix hafta sonunda Formula iki ya da Formula üç destek serisi yarışları yapılmayacak. Buna rağmen dünyanın farklı yerlerinde önemli motor sporları yarışları yapılacak. MotoGP'de Amerika Grand Prix, temsilcimiz Toprak Razgatlıoğlu'nun mücadele ettiği Dünya Superbike Şampiyonası'nda açılış ayağı olan Aragon ve Formula E'de Rome Prix bu hafta sonu yapılacak. Kota'da gerçekleştirilecek MotoGP Amerika Grand Prix'de sıralamalar cumartesi günü yirmi iki onda, yarış pazar günü yirmi birde, Moto iki'de sıralamalar cumartesi yirmi otuz beşte, yarış on dokuz yirmide, Moto üçte ise sıralamalar yirmi üç onda, yarış ise yirmi iki otuzda başlayacak. Dünya Superbike Şampiyonası bu hafta sonu İspanya'nın Aragon pistinde başlayacak. Toprak Razgatlıoğlu bu sene şampiyonluk unvanını korumaya çalışırken Supersport'ta Can Öncü ve Bahattin Sofuoğlu mücadele edecekler. Cumartesi günü on bir yirmi beşte Supersport Superpole seansı, on iki onda Superbike Superpole seansı başlayacak. Aynı gün on beşte Superbike birinci yarış, on altı on beşte Supersport birinci yarış başlayacak.
Pazar günü on ikide Superbike Superpole yarışı, on üç otuzda Supersport ikinci yarışı, on beşte Superbike ikinci yarışı yapılacak. Formula E'nin dördüncü ve beşinci ayakları bu hafta sonu Roma'da gerçekleştirilecek. Cumartesi günü on kırkta dördüncü yarış için sıralama seansı, on beşte ise dördüncü yarış başlayacak. Pazar günü on kırkta beşinci yarış için sıralama seansı, on beşte ise beşinci yarış başlayacak. Hafta sonunun diğer motor sporları aktiviteleri ise NASCAR, IndyCar, Super Formula yarışları olacak. Bu içeriğimizde bahsetmiş olduğumuz seanslar hafta sonunda yaşanabilecek durumlar nedeniyle değişikliğe uğrayabilir. Formula bir ve MotoGP yarışlarını S Sport'tan, Dünya Superbike Şampiyonası yarışlarını T R T Spor Yıldız'dan, Formula E yarışlarını ise Eurosport'tan izleyebilirsiniz. Formula bir dahil tüm yarış serilerinden gelişmeleri motorsport nokta com Türkiye internet sitemizden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.